Merhaba, ismim Fatma Hanım Gökçe, yirmi yedi yaşındayım. Ee, Hem matematik öğretmeniyim hem de kickbox branşı ile ilgileniyorum. Ve başarılı bir sporcuyum da. Yapılan şampiyonada birinci oldum. Bu beni motive ediyor, güzel bir duygu. Tuzla Belediyespor olarak gerçekten ciddi bir başarı elde ettik. Neredeyse madalyası dönen sporcumuz yok. Birçok şampiyonumuz, ikincimiz, üçüncümüz var. Gayet güzel bir başarı oldu. iki bin yirmi bir yılında, yani Eylül ayında yapılacak olan Dünya Şampiyonası'nı garantilemiş durumdayım. Yani hazırlıklara başlayacağız inşallah.
Ben Yaren Çınar, on altı yaşındayım. Tuzla Açılan Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Ee, gençlerin ilk senesinde e, Avrupa Kupası şampiyonu oldum. Ee, hedefim milli takım. İlk genç senemde milli takıma girmek istiyorum. Ee, ailem e, sporla iç içe bir ailede büyüdüm. O yüzden hani bundan önce atletizm olsun bütün branşları denemeye çalıştım. Ama kendim bulduğum spor e, kickbokstu. Dedim, aileme de söyledim. Dedim ben bu sporda ilerlemek istiyorum. Ve bu spora başladım. Tamamen bu spora yönelik oldum. Çok arkamda çok destekçi bir ailem var. Ee, bu hani yapmaya başlayacağım dediğimden beri hani çok destek çıkıyorlar bana. Sen bu işi yapmak istiyorsan bizim için hani hiçbir sıkıntısı yok. Çünkü sen istiyorsun, sen başarmak istiyorsun, senin azimin diyorlar. Ee, morluklar sonuçta bir sert spor yapıyoruz, kickbox yapıyoruz ve kendi isteyerek yapıyoruz bunu. Hani o yüzden morarıklar bizi mutlu ediyor. Daha çok elime baktılar. Elimde kupa görünce <laughs> insanlar hani şey yapıyor, hani yüzüm böyle nasıl kupa. Ee, kendime hani şey diyorum, yüzüm böyle olsa da kendi azmimle aldım. Kendi kendim savaştım. Turnuva çok iyi geçti. Çok hani eğlendik. Çok hani motiveydik.
Adım Tunan, soyadım Akyol. on yedi yaşındayım. on yaşından beri bu sporu yapıyorum. Turnuva güzeldi, zorlu bir turnuvaydı. dört tane maç yaptım, rakiplerimi yine mağlup ederek birinci oldum.
Hissettiriyor.
Bana daha çok, e, spor bana daha çok özgüven katıyor. Arkadaşlarım oyunlarda savaşırken ben ringlerde dövüşüyorum.
This was mine.
Bir tane daha çekiyorum bozma.
Ee, Ümit Yılmaz ben. Ee, Tuzla Belediye Spor Kulübü'nde hem tesis müdürü hem de antrenörüm. Turnuva bizim için e, çok güzel geçti. E, e, otuz altı sporcuyla katıldık bu turnuvaya ve yirmi dört madalya kazandık. Bunların onu altın, altısı gümüş, altısı bronz olmak üzere. E, genel klasmanda e, otuza yakın ülke ve bin sekiz yüz iki bine yakın sporcu arasında da takım halinde genel klasmanda da şampiyon olduk. E, bir önceki turnuvada yine şampiyon olmuştuk. Madalya sayımız biraz daha azdı. Şöyle yedi madalya, altı madalyamız vardı. Bu turnuvada on madalya çıkarttık onu. Ee, burada e, emeği geçen başta e, belediye başkanımız Doktor Sayın Şadi Yazıcı Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Çok büyük destekleri oldu bize e, sporla ilgili, bu sporla ilgili. E, çok başarılı.